Taksim'deki saldırı bir terör eylemi mi yoksa başka bir şey mi? Arkadaşlar, Taksim'deki pazar günü saat dördü yirmi geçe olan olay evet bir terör saldırısıdır ama bir terör eylemi değildir. Başka bir şeydir. Ona cevap vereceğiz. Nedir bu? Şimdi bir terör eylemi olsa bir sürü argüman var ortaya. Çünkü hani taşlar oturmuyor. Abi bir, hani bizim istihbaratın bu terör örgütünün içerisinde elemanları vardı. Niye bundan haberdar değildik? İkincisi, niçin bir P K K'lı oradaki ideolojik anlamda donatılmış bir eleman değil de sokaktan hiç kimsenin dikkatini çekmeyecek ama istihbarat örgütleri için hani bulunmaz kumaş bir kız alınıyor. Afrin, İdlib üzerinden Kobani'ye getiriliyor. Bak niçin Kobani'den geliyor? Kobani de önemli. Yani bunu Suriye'de veyahut da da farklı bir yerde eğitip oradan da yollayabilirlerdi. Artı bu kız geliyor, burada bir tekstil atölyesinde çalışıyor ve sonrasında Taksim'e gidiyorlar. Taksim'e bombayı koyuyor, kırk dakika orada bekliyor. Kamuflaj giyiyor, başına başörtüsü takıyor, elinde gül var. kırk dakika orada niye bekliyor? Ardından kırk dakika sonra oradan hani kaçıyor, kendisini alıp ilk önce mesela burada da görüntüde de görüyorsunuz onu. Hani az önce de dedim ya arkadaşlar, bu bir terör eylemi değil bu. Bir terör saldırısı ama terör eylemi değil. Çünkü yirmi dört saat kameralarla bin beş yüz, iki bin, üç bin tane kamerayla takip edilen bir meydana bir terörist gelip de kırk dakika oturup ardından orada bir bombalı eylem gerçekleştirip sonra da elini kolunu sallayarak oradan gidemez. Bu eğer bir terör eylemi olsaydı. Bu bir terör eylemi değil. Bir terör saldırısı ama başka bir şey. Peki ne bu? Bu bir istihbarat hamlesidir. Taksim'de bir terör grubuyla, teröristle çatışma değil, istihbarat örgütlerinin bir çarpışmasıdır. Amerikan istihbaratı, C I A, yanında Mossad, yanında belki M I altı, belki Alman B N D, bir sürü istihbarat örgütlerinden destek de almış olabilirler. Ama İstanbul'da Taksim'deki olay bir istihbarat eylemidir. Bir güç gösterisidir, bir mesaj vermedir. O mesajla beraber masada el kol bağlamaktır. Bu bir güç gösterisidir. Tam o büyükelçiliklerin olduğu yerde bütün Avrupa'nın da bu olayı duyacak şekilde bir organizasyon yapıldı. Tekrar söylüyorum, olay bir terör saldırısıdır ama terör eylemi değildir. Bu bir istihbarat eylemidir. Bu kanıya nereden varıyoruz? O zaman şu. Şimdi mesela birisi yazmış ki, bak bu soruları da yazın. Peki diyor, nasıl fark edilmedi o kadar kamera var ise? Halime sormuş. Süper. İşte az önce dedim ya, bu sıradan P K K kamplarında eğitim almış terör grubuna mensup birini seçmediler bunda. Burada farklı bir yöntem kullandılar. beş altı ay önce, bir sene önce Halep'ten, Şam'dan Suriye doğumlu, Suriye menşeli bir kızı aldılar.
Onu bakın bir terörist olarak yetiştirmediler. Özel istihbarat elemanı olarak yetiştirdiler. dört ayda. Nedir bu özel istihbarat elemanı yetiştirmek veyahut da da terörist yetiştirmek? Bu ikisini iyi anlamak lazım. Terör grubundaki adamı ideolojik olarak önüne bir şeyler koyarsın. Onu inandırırsın. Ardından alır onu ideolojik bir şekilde bilgilerle, belgelerle, videolarla, anlatılarla, konferanslarla, birebir eğitimlerle onun kafayı yıkarsın. Hani ulan ara ara kendi kafasından sorular sormasın diye de onu bir uyuşturucu bağımlısı haline getirirsin onu. Yani kafa hep bir milyon. Hiç böyle sağlıklı bir şekilde düşünebileceği bir zaman dilimi bırakmazsın ona. Devamlı onu ideolojik olarak beslersin, beslersin, beslersin. O teröristin bir davası olur. Uğruna ölebileceği, birilerine kurşun sıkabileceği, canlı bomba olabileceği bir terörist haline getirirsin onu. Ama özel istihbarat elemanı olarak yetiştirdiğin kişiye silah kullanmak, bomba patlatmak, ideolojik bir söylem, bunların hiçbir tanesi olmaz arkadaşlar. Şimdi bazılarının kafasında şu soru da oluyor. Ya bu nasıl bir profesyonel yetişmiş bir elemandı ki bunu yakalar yakalamaz her şeyi öttü. Her şeyi. Bütün bağlantılarını, şu anda elli bir kişi gözaltında. Yani bu olayın gittiği bütün noktalar hepsi tespit edildi. Ve dünyada bir terör saldırısı sonrasında bu kadar kısa zamanın içerisinde bütün olayı avucuna alan başka bir efendim emniyet, başka bir güvenlik gücü, başka bir istihbarat elemanı yok. Onun için hani böyle lagalugaları bir kenara koyup adam gibi, hani derler ya, Sezar'ı öldür ama hakkını ver ona. İstihbarat elemanlarımıza, emniyet teşkilatımıza, Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve başındaki Süleyman Soylu'ya bu konuda tebrik etmemiz lazım onları. Çünkü on saatin içerisinde bütün hikayeyi avucumuza aldık. Şimdi niye yakalayamadık onu? Çünkü bu kızın ne P K K terör örgütü kamplarında, ne öncesindeki herhangi bir yürüyüşünde, herhangi bir eğitim videosunda, fotoğrafında, hiçbir yerde bu kızın fotoğrafı yok. Parmak izi yok, kaydı yok, hiçbir şeyi yok. Ve bu kızı alıp bir terörist olarak yetiştirmediler. Özel istihbarat elemanı. Ne demek bu? Özel istihbarat elemanlarının aldığı ders şudur arkadaşlar. Bir, bir olayı nasıl gerçekleştireceksin? Mekana nasıl gireceksin? Kendini nasıl kamufle edeceksin? Bir çalışma yaptığın zaman oradan nasıl kaçacaksın? Ondan sonra elindeki bir belgeyi bir başka istihbarat elemanlarına polisleri atlatarak, işte kameralara girmeden, şunu bunu yapmadan bu işi nasıl yapacaksın? Bu konuda eğitim veriliyor ona.
Yani bu yakalanan kızın aldığı eğitim özel istihbaratçı eğitimi. Yani yakalanmadan atlatarak bir eylem gerçekleştirme. Bunu yapıyor. Bu kızın görevi ne? Bu kız gelecek, bir, girişte yakalanmayacak. İki, aldığı eğitimden bahsediyorum. Girişte yakalanmayacak. İki, gittiği yerde vakti gelene kadar bir ay, iki ay, üç ay, beş ay orada normal bir hayat yaşayacak. Ardından talimat geldiği zaman hazırlığını yapıp kendisine tarif edildiği, öğretildiği şekilde o eylem yapılacak mekana gidecek, herkesi atlatacak. Ardından eylemi gerçekleştirdikten sonra oradan düzgüncene ayrılacak, kaçacak ve onu alacak olan ekip onu nereye götürecek ve sonrasında da nasıl bir hayatı olacak? Bu konuda kendisine dört ay hızlandırılmış özel ajan eğitimi verildi. Onun için yakalanamadı gelene kadar. Yani bu ülkenin Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ve emniyet ekibinin elinde bulunan bilgiler, belgeler, veriler bu kız onlara dahil değildi. Onun için bu bir istihbarat savaşıdır diyoruz. Normal bir terör eylemi değil bu. Evet, bir terör saldırısıdır ama bir terör eylemi değildir bu. Bu bir istihbarat eylemidir. İstihbarat savaşıdır, istihbarat mücadelesidir.